Merhaba, Bahadır ben yeniden. Bugün istek üzerine size 600 hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum. 600'ler İngiliz üretici Rover tarafından 1993-1999 yılları arasında geniş bir aile aracı olarak planlanarak üretildi. 600'ün dış yapısı Birleşik Krallık'ta Swindon'da inşa edildi. Ama bunun için tabii bir Honda işbirliği vardı ve mühendislik ve çekirdek yapının tamamı Honda tarafından sağlandı. Tabii ki inşası İngiltere'de yapıldı ama mühendislik kısmı için de büyük çalışma Japonya'da gerçekleştirildi. Araçlarımızda 1.8, 2.0 ve 2.3 litreli sıralı 4 benzinli motorlar var. Bunlar Honda tarafından sağlandı. Bunun haricinde kullanılan 2.0'lık turbo dizel L serisi motor ve turbo şarjlı T serisi motorlar da zaten Rover'ın kendi bünyesinde kullandığı farklı motorlardan yeniden dizayn edilerek kullanıma eklendi. 600'ün iç mekanında kullanılan ahşap ve krom kaplamalar haricinde nispeten yüksek donanım seviyesi içeriyor. Ancak eleştirilen bir kısım vardı. Arka bacak mesafesinin biraz kısıtlı olması. Bunun dışında iç kozmetik anlamında bazı ufak farklılıklar var ve bizim Euro Accord olarak bildiğimiz Honda'nın yani Ascot Innova'nın çok benzerliğiyle ünlüdür. Rover 600 serisi Nisan 93'te piyasaya sunuldu. Rover Montego'nun yerini aldı bu araba. Ancak donanım olarak daha üst seviyede olduğu için Montego'nun baz üretimi devam etti. Yani basit boş modellerin üretimine devam edildi. Montego'lar 1994'ün sonuna kadar üretilmeye devam edildi. Üretimi durduktan sonra da 600'lerin direkt olarak bir ikame lansmanı yapılmadı. Ta ki 1999'da Rover 600'lerin de üretimi bitene kadar. Bu noktada zaten artık yönetim BMW'nin eline geçmişti ve Rover 75 retro modelleri de gene 600'ün yerini aldı ve devam etti. Benim kullandığım araç son üretimlerden, yani 1999 model 620 GSI olarak geçiyor. Türkiye'de en çok rastladıklarımız SI'ler ve TI'ler. Sanırım sınırlı sayıda da olsa dizel modellerimiz de var galiba. GSI'nin SI'den farkı nedir diye ben çok araştırdım ama çeşitli kaynaklardan edindiğim bilgiye göre sadece ve sadece iç donanımda bazı lüks, konfor sayılabilecek eklentilerin olduğunu gördüm. Onun dışında SI'lardan hiçbir farkı bulunmuyor.
Bugün karşınıza kirli bir arabayla çıkmak istemezdim ama malum sokağa çıkma yasağı var. Burada olduğu yerde de yıkamaya soğuk nedeniyle göze alamadım. Ama yine de size bir video hazırlayayım istedim.
Motor kısmına geleceğiz birazdan. Onu size ayrıca anlatacağım. Ama arabanın içinden devam etmek gerekirse söyleyeceğim birkaç bir şey var. Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi ben arabanın GSI modelini kullanıyorum ama GSI SI farkı konusunda yaptığım araştırmada hani söylediğim gibi birkaç bir şey yazmışlardı. Bununla da herhangi bir farklılık yok. Gördüğüm kadarıyla gruptaki diğer SI araçlarda olduğu gibi işte maun kaplama, krom kapı kolu ki kapı kolu bende artık <laughs> ömrünü doldurmuş durumda dördü de. İşte ne bileyim orijinal teybi bir ekstra olarak gösterilmiş ama o da çok önemli bir şey değil. Onun dışında bir farklılık yok. İşte deri koltuklar falan yazmışlar ama sanırım diğer SI araçlarımızda da deri koltuklar var diye biliyorum ben. Gösterge olsun, işte ne bileyim ekstra bizim araçlarımızda işte zaten potansiyometre, ışık şiddet ayarı ve işte far ayarı, bunlar zaten var olan şeyler. Ön yolcu koltuklarında bel desteği, işte yukarı aşağı hareketi, ön arka hareketleri kombine olarak veriliyor. Tabii bu diğer SI'larda var mı onu da bilmiyorum. Belki onlar yoksa eğer GSI modeli için belki ekstra sayılabilir. Onun haricinde dediğim gibi ben araçlarda herhangi bir şekilde bir farklılık görmedim. Biraz da arabanın motorundan bahsedelim. Arabanın üzerinde Honda'nın geliştirmiş olduğu 220L F20Z1 kodlu sıralı 4 silindirli 131 beygirlik bir motorumuz var. Motorun performansı ile ilgili ise şunu söyleyebilirim. Maksimum gücü 5400 devir dakikada. 178 Nm torku da 4800 devir dakikada yakalayabiliyorsunuz. Yakıtı için de ben size videonun başında kendi rakamlarımı söylemiştim ama şehir içi ve şehir dışı kombine olarak 8.8 litre 100 kilometrede gibi bir veriye sahip aslında. Motordan sonra dıştan söyleyebileceğim bir farklılık normal SI'larımız arasında yok. Çünkü kasa çizgileri tamamıyla birbirinin aynı bu arabalarda. Herhangi bir ekstra bulunmuyor. Bazı modellerde İngiltere'de spoiler mevcut ama bizde yok tabii ki. Benim gördüğüm farklılıklardan bir tanesi GSI'larda sanırım sadece 600 yazıyor orijinalde. Normalde SI'larda burada SI ibaresi bulunuyor ya da TI ibaresi bulunuyor ama bizde sadece 600 yazıyor diye biliyorum. Bu da bir ayrı farklılık olabilir. Onun dışında tamamıyla standart bildiğimiz 620 modeli. Benim araç hakkında çok fazla anlatacak bir şeyim yok. Çoğumuz zaten kullanıyoruz, biliyoruz. Onun dışında alabildiğim, öğrenebildiğim teknik detaylarla ilgili birkaç bilgi paylaşmak istedim sizinle. Tabii daha detaylı bir şey yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama hani amatör olarak şu anda bu kadar elimden geldi. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.